Bugün tesadüfen denk geldi. Biz şu anda en uzun geceyi yaşıyoruz. Yani dünyanın hareketiyle nasıl bir ilişkisi var bunun? Yani biz niye en uzun geceyi 22 Aralık'ta yaşıyoruz? Niye? Nasıl oluyor bu? Yani ilginç bir durum bu.
Senin sesinde biraz kopmalar var ama ben soruyu anladım.
Tamam.
Anlatayım. 21 Aralık gecesi en uzun gece olmasını, yani aslında şöyle diyelim soruyu genelleştirerek.
22 Aralık değil mi hocam?
Dünya üzerinde ve gece ve gündüz süre farkları nereden kaynaklanıyor? Şundan kaynaklanıyor. Dünyamız güneşe karşı bulunduğu konum itibariyle biraz eğik vaziyette duruyor. Bir daha konuşur musun mesela?
22 Aralık değil mi en uzun gece? 22 Aralık değil mi?
Yok, 21 Aralık.
Aa.
Mesela bak 21 Aralık, 21 Haziran, 21 Mart hep 21 21 diye gider.
Ha,
Bir tek Mart 23, evet bir tek Eylül'deki 23 diye gider. Onun da sebebi yörüngenin eliptik olmasıdır o iki günlük farkla. Normalde 21'dir yani.
tamamdır. Yani bu dünya yörüngesinin eliptik,
Aslında bugün de 22'nin gecesi yani. Dündü diyelim. Hani en uzun geceye.
evet. Şu ben doğru mu anlamışım? Dünya yörüngesi eliptik ve eğik olduğu için, dünya yörüngesi güneş etrafında eliptik döndüğü ve eğik olduğu için biz gün farklarını yaşıyoruz, değil mi?
Şöyle yanlış anlaşılma olmasın.
Heh,
Yörüngenin eliptik olması, bu coğrafyada 4 tane özel tarih vardır. Gündüzlerin uzayıp kısalmasını ifade eden.
evet.
Bunlar 21, 21, 21 diye gider. Bir tek Eylül'deki 23 diye gider. O aradaki 2 günlük gecikme farkı yörünge eliptik olduğu için dünya güneşten uzaklaşmıştır. Uzaklaştığı için yörünge hareketi gecikme yaşamıştır. Hız dolayısıyla yavaşlıyor. Uzaklaştığı için daha uzun mesafede buluşması gerekiyor.
Ha,
2 gün geç gidiyor varacağı yere.
tamam.
Oradan kaynaklanıyor. O, hatta şey de ondan. Mesela Şubat neden 28 çeker? Çünkü Ocak'ta dünya güneşe o kadar yaklaşmıştır ki yaklaşınca yörünge mesafesi çok, hani yakın olunca etrafını kolay dönersin ya, çizgisel mesafe kısaldığı için hızlı dönersin.
Evet,
Hızlı döndüğün için Ocak'tan sonraki Şubat ayını 2 dakikada bitirirsin yani. 30'a tamamlayamazsın. 28'de biter.
anladım. Okeydir. Yani tamamen bu yörüngeyle alakalı bir durum diyoruz.
Diğeri ise karıştırmayalım. Gece gündüz süreleri ve mevsimler ise iki tane sebepten kaynaklanıyor.
Hı,
Bir, dünyanın güneşe karşı böyle yan yatmış vaziyette eğik açıda durması ve bakması, bu da yetmez. Yani sadece eğik olsaydı mevsimler ve gece gündüz süreleri farklı olur muydu? Hayır. Bir de yörünge hareketi ile yani mesela dünyanın güneşe eğik bakması ne demek? İki yarım küreye bölersek dünyayı kuzey ve güney olarak Bir tarafı güneşe doğru baktığında bakan taraf daha iyi aydınlanmış ve zıttı taraf veya güney yarımküre daha az aydınlanacaktır.
Anladım.
Zaten şu fizik kuralıdır. Yani küre olan bir cisim güneşin karşısında hangi pozisyonda durursa dursun tek bir anda %50'den daha fazlasını aydınlatamaz. Çünkü ışık doğrusal bir şekilde gelir güneşten. Işık kıvrılarak böyle arka tarafına deyip de orayı gündüz yapamaz. Yani dolayısıyla bir tarafın güneşe karşı eğik durması, ki bu eğikliğin de sebebi bir göktaşının çarparak eksenini yamultmasıdır. Bir tarafı eğik durunca güneşten daha iyi yararlanır. Daha fazla aydınlık alan ortaya çıkar. Bu gündüz süresini uzatır. Gündüz süresinin uzun olması ısı birikimini sağlar. Isı birikimi yaz mevsiminin yaşanmasını sağlar. Tam zıttı mevsiminde de buna mukabil daha karanlık, daha uzun geceler, daha soğuk ve daha kış mevsimini ortaya çıkarır. Ama bu kuzeye bakan yön hep böyle durmayacak ki dünya yörünge hareketiyle 6 ay sonra karşı taraftan dolaşacak. Zıttı istikamete geçtiğinde eğiklik sistemi değişmediği için bu sefer güney yarımküresi güneşe bakacak. Kuzey yarımkürede karanlıkta kalan miktar daha fazla olacağı için burada geceler uzayacak, burada gündüzler uzayacak. Yani şöyle söyleyeyim özet olarak dünya üzerinde
Onu ben anlayamadım hocam ya. Şeyi anlayamadım ben. Şimdi biz buradayız. Güneş bu. Biz buradayız. Burada böyle. Buraya geçtik mi? Ha. Aha. Tamam, okey. Anladım. Dünya burada böyle duruyor. Bu güneş. Şu elim, şu elim güneş. Şey, dünya. Dünya burada böyle duruyor. Böyle dolaştığında eksen eğikliğinden dolayı aslında güney yarımküre güneş alırken kuzey yarımküre güneş alıyor gibi oluyor. Bu da ısı farklarını oluşturuyor. Şimdi anladım. Okey. Çok güzel bir açıklama. Evet, tamam. Tamamdır.
aynı zamanda güneşe doğru bakan taraf sadece gündüz süresinin uzun olmasıyla kalmıyor. Ekstradan güneş ışınlarının geliş açısı da yüksek oluyor. Isı birikimini sağlayan ve etken de o. Hem aynı zamanda gündüzün uzun olması artı açı dike yakın olduğu için daha fazla foton miktarı metrekare başına düştüğü için bu da ısınmayı artırıyor.
Düşüyor.
Aynı zamanda başka bir sebebi daha var. Güneşe bakan tarafta daha atmosferden kat ettiği mesafe de kısalıyor. Yani bütün koşullar daha iyi ısınmayı sağlayacak şekilde yaz mevsimini gerçekleştirecek şekilde gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla eğiklikle beraber yörünge hareketi torpilli ısınan tarafların yer değiştirmesine, bu da mevsimlere ve gece gündüz sürelerine sebep oluyor.
Okeydir hocam. Şimdi peki.